İyi akşamlar sevgili takipçilerim. E, gündemi takip ediyor Sevoş'unuz. Neler olmuş, neler bitmiş, boş durmuyor. Hemen konularıma geçmeden önce bir önceki videoda arkadaşlar biliyorsunuz kızım Mia biraz rahatsızlandı. Böyle bir gıcık gibi öksürme öksürme neler geldi Sevoş'unuzun başına. Apar topar aldım hemen onu e, götürdüm gece açık olan bir veterinere ama maalesef ki biliyorsunuz böyle de bir sorun var. Gece açık olan veterinerlerde çok fazla ehil insanlar olmuyor. Son derece yüzeysel yapabilen e, birileri oluyor. Bunun yanı sıra bir de işlem yapmak dışında, nasıl diyeyim, böyle ciddi bir müdahalenin dışında böyle küçük minik şeyler yapıldığı için sıkıntılı bir süreç yaşadım. Benim de anacığım köpeklerim hep böyle bir ya gece vakti ya pazar vakti, dar vakitte hastalanırlar. Ee, dokuz doğurdum anacığım. O gün sabaha kadar uyumadım desem yeridir. Şükür şu anda iyi. Ee, işte canlara sahip olmak, onlarla ilgilenmek o kadar da kolay değil. Bazen yediği bir şey dokunabiliyor, bazen e, oyuncaklarından bir parça yutabiliyor. Yani bebek gibi, yani hiç büyümeyen bebeklerin sorumluluğunu almak gibi bir şey arkadaşlar. Köpeği olanlar, kedisi olanlar beni çok iyi anlıyorlardır eminim. Evlat gibi oluyor, yani bir parçanız oluyor. Evlattan da öte oluyor. Onun ağzı var, dili var, derdini söyleyebilir. Onun gelip bana çırpınarak sarılması, canının yandığını ben de biliyorum. Bana anlatmaya çalışıyor. Ee, ne kötü bir duygu. Yani dağılıyorum. Yani öyle aciz gördüğüm zaman onları, nasıl insanların hastalandığında tansiyonu düşünce böyle bir rengi gider, bir gözleri küçülür, bir böyle bir canlılığı gider. O hale dönüyor yani baktığında yüzünden anlıyorsunuz. Ben de tam çekim esnasındaydım. İçeriden böyle öhö öhö bir öksürüğü geldi. Önce önemli bir şey olmadığını düşündüm. Arada bir çünkü şivavalarda böyle bir boğaz temizleme hareketi oluyor. Burunsuz köpeklerde böyle gıcık gibi arada bir öyle bir şey olduğunu düşündüm ama sonradan yanıma geldi gitti, bir de vicdan yaptım. Demek ki geldi yazık bana, hani derdini anlatmaya çalıştı. Kızım çekim yapıyorum falan dedim. Onlar geldi aklıma orada. Ay bir de beni doktor korkuttu, midesi dönmüş olabilir. Ay bir de böyle felaket tellalı gibi. İşte e, bu, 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 müşahede altında tutalım, bırakmayalım falan. Hep de para tuzağı. Ya gerekli yapılan işlem yapılsın, önemli değil ama böyle hani gereksiz tahlil, test, şu bu diyorum yani yedi yabancı bir şey yemedi, gözetimim altında, hani öyle sokak köpeği değil ki çöp möp bir şey karıştırıyor olsun. Acaba işte gündüz yediğini söyledim, akşam yediğini söyledim. Bunlardan mı? Bazen kemik kesiyorum dedim. Acaba dedim yavrular da var, peşine düşüyor yemek için, onu mu yuttu? kırk tane şey geliyor insanın aklına. Neyse şu anda iyi ama bayağı bir dağılmıştım arkadaşlar. Bir de Chanel'imi de kısırlaştırdım.
Çünkü evde dişi kardeşi de var. Zaten biliyorsunuz bu köpeklerin kendi sağlığı için de kısırlaştırılması gerekli. Onun için de gene de bir ayrı vicdan yapıyorum. Böyle bir bekledim aslında hani gerekli mi değil mi diye. Aynı şeyleri defalarca yaşamama rağmen ne bileyim biraz da fazla mı vicdan yapıyorum, fazla mı insan gibi düşünüyorum onları da. O yüzden haksızlık yaptığımı falan düşünüyorum ama doktorları da diyor ki Sevda Hanım kendi sağlıkları için sonrasında kansere dönüşebiliyor kısırlaştırılmayınca köpekleriniz dediği için biraz tabii yüreğime su serpiliyor. Kendimle ilgili konuları anlattıktan sonra evet gündemin cafcaflı konularına geçiyorum arkadaşlar. Bu Yeşilçam'ın usta oyuncularından Serdar Gökan e, nedense Burak Özçivit'le arasında bir sürtüşme var. Bir çekememezlik olduğunu düşünüyorum. E, zehir zemberek sözler söylemiş. İşte e, kıl kadar değeri yok falan, kulağımın kılı kadar. O da nasıl bir laftır, kulağımın kılı kadar <laughs> değeri yoktur diye falan böyle laflar etmiş. Usta bir oyuncunun e, jenerasyon olarak kendinden yaşça küçük birisini bu kadar alaşağı edecek kelimeler kullanmasını konu ne olursa olsun ben şahsen doğru doğru bulmuyorum arkadaşlar. Gittikleri festivalde kendine saygısızlık yapıldığını düşünmüş nedense Serdar Gökan. Birazcık da araştırdım. İşte Öz- Özbekistan'da düzenlenen on dördüncü Uluslararası Taşkent Film Festivali. Arkadaşlar bu Türkiye Cumhuriyetlerin bizim e, tabii ki et, bir kan bağımız var. Yani bir Turan birliğimiz var. O Türkiye milletlerle aramızda zaten Azerbaycan'la e, iki millet tek devlet, pardon iki devlet tek milletiz. E, tüm Türkiye Cumhuriyetlerle bir kan bağımız olduğu için starlarımıza da ayrı bir ehemmiyet gösteriyorlar. E, bu özel geceye de Burak Özçivit, Özçivit, Serdar Gökan, Nurgül Yeşilçay, Azra Akın gibi bizden ünlüler gitmiş. E, hatta oradaki kırmızı halıda yürümesi için aslında çağrılmış Burak Özçivit'le e, Nurgül Yeşilçay kırmızı halı için davet edilmişler. Sonrasında orada herhalde e, basın için bir Türk Türkiye'den gelen oyuncuların oturduğu bir e, düzenek olup herhalde basının soru sorması için bir yer hazırlandı onlara. Ee, Serdar Gökan da diyor ki işte o hazırlanan yerde diyor hepimiz oturduk, iki sandalye boş kaldı. Nurgül Yeşilçay ile Burak Özçivit'i bahsediyor. Onlar gelmedi. Yani bizi eziyorlar yani kendileri daha büyük starmış gibi gelmediler. Biz oturduk gibi onun bir kompleksini yaşamış. Hatta işte kulisten gelmem işte orada bulunmam diye bağırışmalar duydum gibisinden laflar da etmiş Serdar Gökan. Yani ya ben Burak Özçivit'in e, bilinçli olarak bir saygısızlık yapacağını düşünmüyorum. O niyetle yapıldıysa tabii ki ona da yakışmadı. Çünkü o da biraz vukuatlı gibi. Azerbaycan'da da izleyiciler böyle fotoğraf çekilmek isteyenlere kötü davrandı gibi falan. Pek böyle protokolün dışına çıkmayı, halkın içine girmeyi sevmiyor. Bir star kompleksi mi var onda da acaba? Böyle duyumlar gelince de ama e tabii ne de olursa olsun kendinden hem yaşça büyük hem daha çok Tecrübesi var, saygısızlık etmemesi lazım. yetmiş yaşında adam gidip oraya oturuyorsa sen de git otur, ne var yani? Böyle bir durum olmuş. Ee, ama bunların sürtüşmesi daha önce Diriliş Ertuğrul bitiminde Diriliş Osmanlı başlayacak. Orada da Engin Altanyurt'un yerine e, Burak Özçivit geçecekmiş. Bunlar biraz Engin Altanyurt'la diziyi uzatmak istemişler herhalde. E, Serdar Gökan işte orada oynuyor. İşte bunların dizide tuttuğu için onlar da işte reytingimiz de var. Niye devam etmiyoruz? Hazır reytinge konacak Burak Özçivit diye. Oradan bir sürtüşmeleri de var zannedersem. Bir, herhalde Burak Özçivit'i kıskanılması da doğal ya. Yani düşünsene, senden daha çok ilgi görüyor, daha popüler. Sen tabii yıllarını vermişsin falandır, fişmandır. Hafif bir kıskançlık olduğunu seziyorum. Ama Burak Özçivit'te de hafif bir e, egosunun şiştiğini ve hafif de bir saygısızlık yaptığını düşünüyorum. Yani burada her iki tarafında elli elli haklı olduğu, haksız olduğu yerler var diye düşünüyorum. Siz de düşünüyorsunuz anacığım. Gündemde konuşulan haberlerimizdendi. Yine Miss Turkey. Benim ayol Miss Turkey. <laughs> iki bin yirmi iki bakar mısınız şu şıklığıma? iki bin iki Turkey Sevda Giray. <laughs> Evet arkadaşlar. Birinci Nursena Say, ikincisi Aleyna Şirin, üçüncüsü Selin Erbek olmuş. Ama tabii ki bu konuyla da ilgili zaten biliyorsunuz böyle yarışmalarda sürekli bir spekülatif haberler döner. Yok torpil oldu, şu oldu, bu oldu diye. E, sosyal medyada da bu Selin Erberk, Neşe Erberk'in kızıyla ilgili annesinin e, etkilediğini jüriyi ve ondan dolayı üçüncü olduğunu falan söylemişler. Hatta Demet Akalın da biliyorsunuz lastik dondan çıkar gibi bu Demet Akalın her yerden bir çıkıp bir herkese bir laf çarpar biliyorsunuz. E, Hira'ya ayıp olmasın diye e, sakın Türkiye <laughs> güzeli e, şeklinde e, takın seçmeyin şeklinde bir laf kullanmış. Ondan sonra e, tabii ki şeye de laf atmış. Birinci güzele de gözaltı torbalarını aldırsın falan diye. Ya şimdi eskiyenlerin yenilere karşı bir antipatisi oluyor. Enteresandır. Burada da bakın yani artık tabii ki e, Demet Akalın da güzel bir kadındı, kabul edelim ama e, sen yolunu çizdin, şarkıcı oldun, sen de evrildin. Güzellik de zamanla bir de oturuyor arkadaşlar. Böyle hani belirli yaşlarda kadının en güzel yaşı bence otuzlu yaşları. Daha kendini biliyor, daha oturuyor. Her şey daha böyle bir şeklini aldığı için her yaşın güzelliği var tabii ki. Ama gençlik işte o, o, o on beş ile yirmi beş yaş arası böyle ne olduğunu anlayamıyorsun. Bir kendini keşfetme, bir özenti olduğun çaba. Yani böyle birilerine benzemek, her güzel gördüğünle kendini mukayese ettiğin dönemler oluyor. Ne olduğunu anlayamadın, kendini toparlayamadığın bir dönem oluyor. Ama yalnız kızlar yirmili yaşlarında hepsi de e, eğitimli, iki tanesi mimar, e, üçüncü olmuş ama kız tıp okuyor Amerika'da falan. Plastik cerrahide e, eğitim alıyorum, plastik cerrah olacağım ileride falan diyor. Kızlar mimar, lisan biliyorlar, kültürlüler, eğitimliler. Yani şimdi Demet Akalın da boşa sallıyor. Yani e, Demet Akalın şimdi günah, Allah günah yazmış da kızı pek çirkin. <laughs> Tabii herkesin yavrusu kendine güzel ama yani şimdi konuşma, konuşturmasın. Ondan sonra yani kıza bok atıyor mu yok gözaltı torbalarını aldır falan. Senin kızın çok mu güzel sanki? Bir de benim ben Demet Akalın'ın kızı diye birinci seçmeyin falan gibisinden laflar söylüyor. Yani birazcık da gençleri ruhunu okşayın. Onları e, demoralize etmeyin. Gençler bir takım şeylerden çabuk etkilenirler. Çabuk demoralize olurlar. İnsanlar yaşlandıkça huysuzlaşıyor, biliyor musunuz? Gerçekten bu var. Yaş aldıkça böyle bir hasetler bazılarında, yani hepsinin istisnalar tabii ki var. Bende yok mesela, ben hasetlenmiyorum anacığım. Böyle bir sevgi şeyini yitiriyor insanlar yaşlandıkça. Yitirmemek lazım. Yeni gelenlere destek olmak lazım. Pırıl pırıllar, o kadar da güzeller ki. Hani bu kız üçüncü olan kız çirkin olur da ne bileyim diğerlerinden bir eksiği olur da aa işte Neşe Erberk'in kızı diye torpil yaptı dersiniz. Ay sülün gibi bir seksen boyunda incecik, kaşı, gözü, saçı, albenisi olan da bir kız. Neyini beğenmeniz, beğenmediniz de Neşe Erberk'in kızın diye üçüncü seçildi diyorsunuz. Ayrıca da Neşe Erberk de açıklama yapmış. Zaten şeye de cevap vermiş Demet Akalın'a. Ben torpil yapsaydım kızım birinci olurdu diye. Yani e, tanısaydınız kızımı bu şekilde konuşmazdınız gibi laflar etmiş. Doğru da söylemiş. İkinci sayfaya katılmışlar, sohbet ettiler. Ay o kadar da güzel sohbet ediyorlar ki konuşmaları hiç yani derler bir o kadar da yerin altında var. Hiç o yaşta kız demezsiniz. İlk defa ekrana çıkmalarına rağmen şakır şakır konuşmaları, diksiyonları düzgün, heyecan yapmadan konuşuyorlar. Ülkemizi yarışmalarda temsil edecekler. Hemen bir fitne, fesatlık kazanı kaynıyor. Yani Demet Akalın'ın yaptığını hiç doğru bulmuyorum. Kendisine de yapıldığı zaman kızıyor. Kızıyla ilgili eleştiriler, bak bir kim dedi, birileri böyle çirkin mirkin dedi. İşte çok bozuldu, üzüldü. E sen de başkalarının kızına bok atma. Ya da ne bileyim e, başarısını küçümseyip torpildi demeye getirme. Yani yanlış şeyler ya. Neşe Erberk de demiş zaten bin dokuz yüz seksen üçte o zaman sosyal medya yoktu ama bana da aynısı yapıldı diye. Allah'tan işte Avrupa'ya gittim. <laughs> Avrupa güzeli seçilince diyor o söylentiler durdu diyor. Meyvesi olan ağaç taşlanır demiş. Keşke kızımı tanısalardı o zaman bu yorumlarına pişman olurlardı diye Demet Akalın'a gönderme yapmış. Yani Demet Akalın bu e, Dikkat ediyorum. Yaralayıcı eleştirileri var Demet Akalın'ın. Yani herkese böyle bir kulp bulmak, bahane bulmak. Seren iki. Ondan Seren'le ikisi, ikisinin arası çok iyi. E, hiç beklemedim performans. E, Arto hatta Seren'e kızdı. Sen de dedi işte dedi Demet Akalın'ı savunuyorsun. Yani arkadaşın olduğu için. İyi yaptı orada onu. Ne dedi yani dedi. Kızlar dedi sülün gibiler dedi. Ondan sonra sanki Demet Akalın'dan daha güzeller. Ondan on gömlek güzeller demeye getirdi. Beğenmediği kızlar hakikaten Demet Akalın'dan güzel şimdi yani. O yüzden böyle bir enteresan durumlar oluyor. Ay bu o yo re more Muretovic'ten mi kaptım nedir? Sevmiyorlar, yapma öyle diyorlar bana. Kızıyorsunuz bir de böyle hani o gezi videosunda seviyor, e gidiyor, e dalga geçtim diye ay iğrençsin diyen diyene bana. Çok severim. Ajda Pekkan'ın kardeşi Semiramis Pekkan. Çok güzel bir ses. Eğer ev, çok zengin bir biliyorsunuz Hintli iş adamıyla evlendi. Git bıraktı müziği. Yoksa devam etseydi ablası kadar büyük bir isim olurdu. Çünkü onun da yani kendine özel bir tınısı var. Çok da güzel şarkı söyler. elli üç yıl aradan sonra şarkı söylemiş. Haldun Dormen'in Broadway İstanbul müzikalinde. Haldun Dormen yönetmiş. Maksimum Unik açık hava sahnesinde. O da demiş ki benim için en büyük onur Haldun ile aynı sahneyi paylaşmak. İki şarkı söylemiş konserinde. Konserin ara, izleyenler arasında Ajda Pekkan da varmış. Çok duygulanmış, gözleri dolmuş. altmışlı yıllarda da Haldun Dormen'le iki, Semiramis Pekkan iki yıl aşk yaşamışlar. Enteresan da bir durum. Haldun Dormen de demiş ki yaparsın şekerim. Ay bu erkeklerin de bu şekerim, cicim, canım demelerini de hiç yakıştıramıyorum. <laughs> Hakikaten yani böyle erkek, şekerim, cicim, canım, balım. Erkeklerde güzel durmuyor hakikaten. Erkek böyle daha bir erkek sevsin ya. Hani kelimeler böyle kırık olmasın. Böyle hani erkekler süslü laflar deyince biraz böyle ne, ne, ne diyeyim o jantiliklerini kaybediliyor, kaybediyorlar. Neyse ee, işte elli üç yıl aradan sonra sahneye çıkmış. Bana yalan söyledileri söylemiş. Bu ne biçim hayat şarkılarını seslendirmiş. Ee, eminim e, Ajda Pekkan çok mutlu olmuştur onu izlediği için. Ee, onun da bir içinde o ukdesi var aslında ama güzel bir evlilik yaptı. Çocukları var. Bak mesela Allah her şeyi bir arada vermiyor. Ajda Pekkan'ın mesela çocuğu yok. Ne bileyim bir takım mesleki kariyerine ayırdığı zamandan dolayı doğru düzgün bir özel hayatı ilişkisi olmadı. O konuda hep diyor zaten başarısızım ilişkiler konusunda. Allah her şeyi bir arada vermiyor anacığım. Hem şan, hem şöhret, hem aşk, hem para olmuyor işte. Kimisine ne bileyim şan veriyor, kimine şöhret veriyor, kimine evlilik veriyor, aşk veriyor. Yani bir eksiklik de veriyor ki e, hiçbir insan tam olmasın ki e, ne bileyim böyle bir, bir yanı buruk kalsın istiyor Rabbim. Nejat İşler.
Nejat İşler'i ben severim arkadaşlar. Şöyle de bir haber önüme denk geldi. Yanındaki kız arkadaşına saygısızlık e, yapan bir adamı evire çevire uçan tekmelerle dövmüş arkadaşlar. E, adamı yere yatırıp yumruklamış yani ağzını burnunu ne elinden geleni yapmış yani yanında ama yani şimdi bir erkek adamın da yanındaki kıza birileri laf söylüyorsa yani bence tabii ki reaksiyonunu doğru buluyorum. Tamam, şiddete her türlüsünü sevmiyoruz, mevmiyoruz ama böyle sözlü taciz, dokunma yani bir, bir yerde gelip seni bu kadar ileri gidecek kadar rahatsız ediyorsa birileri e o zaman yani centilmenlik, mentilmenlik bir yere kadar arkadaşlar. Nejat İşler dövdüğü kişiyi restorandan atılmasıyla eğlencesine kaldığı yerden devam etmiş. Bir kadına yapılan saygısızlığı asla e, kaldıramam demiş. Yani bir Türk erkeği, Türk erkeği de demeyeyim, gerçekten onurlu, haysiyetli bir erkeğin yanındaki bir kadını e, ne olursa olsun saygısızlık yapmasına, ezilmesine, hakaret uğramasına müsaade etmemesi lazım. Çünkü bir önceki videoda biliyorsunuz <laughs> eleştirmiştim. Ee, bu Nilperi Şahinkaya oyuncu e, hakarete uğradı. Yine kendisi gibi oyuncu Burak Deniz tarafından. İşte biraz da kafası iyi olduğu için bir kerimli bilmem o işte demeyeyim hadi tamamını getirmeyeyim laflar etmiş. Sevgilisi de Emrah Yusuf'e açıklamalarda bulunuyor. Hep defansta kaldık, biz hiçbir şey yapmadık, hiçbir şey yapmadık diye. Ulan patlatsana bir tane ağzına, daha yap, yapmadık yapmadık. Bir de çok matah bir şey yapmış gibi öyle bir açıklamada bulunuyor. Yani biz hep defansta, defans ne ya, maç mı yapıyorsun? <laughs> Yani açıklaması, yani böyle bir açıklamadan sonra ben dedim hatta Nilperi Şahinkaya'nın yerinde olsam ben bir daha adamın yüzüne bakmam diye. Senin birisi kız arkadaşını, ben erkek olsam mesela, benim birisi yanında kız arkadaşıma mikerim, orospu, morospu diyecek, affedersiniz. Ben de defansta kalacağım. Ben hiçbir şey demedim. Hep defansta kal. Defansı mı kalmış? Çakcan ağzına bir tane iki seksen yapıştıracaksın yere. Senin partnerine, senin e, özel, özeline kimse kalkıp durup dururken gelip hakaret edebilir mi ya? Defans ne yani? <laughs> Böyle bu kadar da e, bunu kılıbıklık olarak buluyor. Bu artık centilmenlik, modernlik, ne derseniz deyin. Bunu ben erkeğe yakıştıramıyorum. Yeri geldiğinde erkek de erkekliğini yapacak ananım. Kavgaysa kavga. <laughs> Siz ne düşünüyorsunuz? Bazınız tamam belki diyeceksiniz Sevda Hanım ne diyorsunuz? Şiddet kötü bir şey ama e şimdi canım ben erkek olsam yanımdaki kadına da kimseye hakaret ettirmem. Yani bak e, Nejat İşler'e ağız, burun, uçan tekmeler, e, aksiyon filminde aratmayacak e, salvolar yapmış.
Öyle de olmalı diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bunun e, lami cimrisi yok. Kimse kimsenin sevgilisine, kız arkadaşına dil uzatmamalı. Bir de üzüldüğüm bir konu var. Bir önceki videoda aktaracaktım. Dediğim gibi kızım hastalanınca ök ök kem küm oldum. Ee, orada öksürünce aklım oraya gitti. Bir dağıldım. Giymiştim mavileri böyle ay şıkır şıkır süslendim geçtim. Akşama kadar uyuyan kız burada çekim başlayınca hastalandı. Ay canı sağ olasıcalar. İşte böyle her şey biliyorsunuz bazen oluyor. Allah sınıyor herhalde. Athena'ya üzüldüm. Athena'nın e, grubunun gitaristi Hakan Özoğuz e, lenfoma olmuş. Üzücü bir durum. Gökhan'ın ikiz kardeşi bunlar. E, Gökhan'ı da çok severim ben. E, hep böyle onları e, bu o sese kadar şey bilirdik, böyle hani ciddi bulurduk yani. E, tamam böyle turuncu kafa, muruncu kafa ama bir soğukluk vardı ama o sempatiklikleri, o tatlılıkları o sesle birlikte daha çok böyle içimize e, girdiler. Daha onları sempatik bulduk, sevdik. Yani üzücü bir durum ya. Bu biliyorsunuz bir e, neydi bu şey, Hande Erçel'in kardeşinin yeğeninde de mi çıktı falan böyle. Ya üzücü bir durum. Bu kanser vakaları o kadar çok arttı ki arkadaşlar. İşte yediğimiz G D O'lu. Nereden? Ay benim çocukluğumda biz kanser çok az diyor artık. Şimdi o kadar çok ki her biliyorsunuz şeyde de var. Çok da severim. Şimdi astroloji Billur Kalkavan'da da var. Astroloji programları yapıyor. O da tedavi görüyor. O kadar etrafımızda tanıdığımız, bildiğimiz çok insan kanserle mücadele ediyor ki. Yani demek ki yediklerimiz, içtiklerimiz anacığım bizi yavaş yavaş çok yaşamasınlar diye öldürüyorlar. İşlerine geleni de bak doksan altı yaşına kadar yaşadı kraliçe. Aman çok da uzun yaşamak istemiyorum ama hadi ben neyse de işte torununu görmek isteyen, çocuğunun düğününü görmek isteyen, ne bileyim daha fazla paylaşmak istediği yakını olan insanlar için gerçekten böyle hani belirli çok erken ya altmış altmış beş gibi ölüyor insanlar. Biraz daha tabii ki insanlar sevdiklerinin güzelliklerini de görmek istiyor. Özellikle evlat sahibi olan kalabalık aileler. Bu da bir imtihan işte ama e, zaten o da böyle çok şeyli, ihtidalli işte e, sahnelerde yine coşacağız diye birkaç da konserini falan da iptal etmiş tedavi gördüğü için falan. Yine e, coşacağız sahnelerde demiş. Evet arkadaşlar, magazinden sonra biliyorsunuz önceki videolarımda ben işliyorum böyle sosyal konuları da. İran karışık. İranlı Mahsa Amina protestoları arta arta devam ediyor İran'da. Haklı olarak kadını yazık işte darp etmişler. Hayatım kulağından mulağından kan gelmişler. Ya ölesi ya bu kadını, daha kadın yirmi yaşında kızı niye dövüyorsunuz? Azıcık üstelik de başı azıcık aç, doğru işte kapanmadı diye. Bu kadar büyük bir şey olabilir. Bu inanç olabilir mi ya? Bir insanın canını alıyorsun ya bir örtüden dolayı yani. Herkes biliyorsunuz orada saçını kesiyor. Artık bırakın İran'ı.
Tüm dünyada, sosyal medyada Avrupa'dan, Amerika'dan, Orta Doğu'nun bazı yerlerinde herkes saçını kesip e, protesto ediyorlar İran'ı. Hatta e, İstanbul'un e, İran konsolosluğunun önünde de protesto eylemleri varmış. Dünyanın her yerinde biz kadınlar içi yanıyor diye, Mahsa Amini'nin katili İran'ın Molla rejimidir diye protestolarda bulunmuşlar. E, duyarlı ünlülerimiz de e, protesto etmişler. Bütün kadınların protesto etmesi lazım. Çünkü vahşet, yani bu o annesinin ağıtları, mezarın üzerinde yaktığı bir annenin o ağıtları, feryatları, ağlarsa anam ağlar diye boşuna dememişler. O kadının üzüntüsünü inanın yüreğimde hissettim ya. Yani bu nasıldır ya? Bu kadar da işte bakın bizim Atatürk'e ne kadar çok şey borçluyuz. İstismar ediliyor maalesef inanç. Ee, bir takım işte bu cemaatler, memaatler, şunlar bunlar insanları istismar ediyorlar. Yani bırakın dini insanlar içinde yaşasın, istediği gibi yaşasın, özgürce yaşasın. Kulla Allah arasına girmeyin. Allah öyle istemeseydi onu eğer öyle yaratmazdı. Tek tip insan yaratırdı. Neden Allah insanları çeşitli yaratmış kültürel olarak, görünüş olarak? Yani bu şekilcilik, herkes düşünsenize kara çarşafa girsin. Niye böyle bir şey yapsın yani? Bu İran'daki olaylar yeni değil ama e, kadınlar bu sefer güçlü protestolarda bulunuyor. Bayağı bir karışık, bayağı ölüm ölü yaralı varmış. Haberler geliyor. Hatta internet falan kapatmışlar. Zaten kapalı bir toplum, dünyaya kapatmışlar hemen kendilerini. Uçaklar uçmuş e, şehir merkezinin tepelerinde. Yani onlar da bastırmaya çalışıyorlar haliyle ama bu çağda artık insanların kılığıyla, kıyafetiyle bunu da din adı altında yapmanın yanlış olduğunu düşünüyorum. Ben de protesto ediyorum. Hiçbir kadını kılığıyla, kıyafetiyle yani bu kadar, bu denli, yani olacak iş değil ya. Bu, bu, bu olur mu ya? O anne, biz artık belki bu olaylar bastırılır ama akıllarda kalacak olan o annesinin mezarı başındaki çığlıkları kalacak. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Ee, bir kadın için Orta Doğu'da yaşamak korkunç, zor yani. Ama anlayamadığım şey de arkadaşlar, Orta Doğu'daki zulümden kaçıp Avrupa'ya gidiyorlar. Bu sefer de Avrupa'da da bizim dinimizi yaşamıyoruz diye isyan ediyorlar. Bu sefer de orada biz işte İslamofobiyle uğraşıyoruz diye e, kızıyorlar. Yani buna da anlam veremiyorum. Yani hem özgür olmak istiyorsunuz. Bir, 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 bu bir karmaşa içerisindeler yani. Anlamak da mümkün değil yani. Gidiyorsunuz Fransa'da, ne bileyim Belçika'da, e, onların içinde yaşamak istiyorsunuz. Kara çarşafla da gezmek istiyorsunuz. Tamam, kılık kıyafet özgürlüğü ama e, bu, bu, bu olay çok böyle karışık. Yani bunu herkes kendi penceresinden değerlendiriyor. Objektif olarak bir şey söyleseniz yanlış anlaşılırız diye bu konuya fazla girmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü ne söylesen yanlış bir tarafı, bir tarafı incitecek, bir taraf bundan üzülecek diye. Ama olan bir gencecik kızı oldu. O yüzden üzgünüm ben. Ve Atatürk'e olan hayranlığım, Atatürk'ün bize verdiği bu ülkem cennet vatanda verdiği özgürlüklere de minnettarım, sevgiyle, şükranla her zaman anıyorum. Evet arkadaşlar, e, yorumlarınızı bekliyorum. E, yine bazıları eleştirmiş beni. Bazıları ne bileyim böyle bir antipati duyuyor bana. Ya seven çok seviyor ya da böyle bazılarına da itici mi geliyorum? Nedir, birisi sana para vereyim de kıyafet al demiş. Yırtık pırtık bir tişört giymiştim. <laughs> Çok güldüm ona. Paran yoksa para vereyim de kıyafet al diye. Ee, birileri de işte e, her şeye karışıyorsun, konuşuyorsun diye. Ayol millet yerden yere vuruyor ay, şu magazin programları. Ben gene vicdanlıyım ayol. Ben fikirlerimi söylüyorum naçizane. Eğer ki çok sivri bir laf etmediyse kimsenin e, ne bileyim kuyusunu kazacak. Hele bu hadiseye yapmadıklarını bırakmadılar biliyorsunuz. Reza'ya döndü möndü, oğlanı kullandı mullandı. Sahtekar dediler, dolandırıcı dediler. Ay kıza neler söylediler. Ben dozajında e, eleştiri de değil benimkiler. Naçizane kamuya mal olmuş, topluma mal olmuş insanların e, yanlışlarını yanlış yaptı diyorum. Veya işte güzelliklerini de güzel yaptı diye anlatıyorum yani. Bak mesela nedir? Semiramis Pekkan ne güzel olmuş, ne güzel bir ambiyans olmuş. Gayet de güzel anlattığımı düşünüyorum. İyi şeyler iyi anlatılır. Dedikten sonra bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın. Sevoşunuz sizi çok seviyor.